Bu sıcak başlığı konuşacağız. Öncesinde ekranlara yansıyan son dakika ile ilgili bilgiyi paylaşalım. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Kur korumalı T L mevduat hesabı artık hayatımızda. Hazine ve Maliye Bakanlığı da konuya ilişkin bazı soru işaretleri üzerine bir açıklama yaptı. Limit olmayacak, birden fazla yine bu hesaplardan yararlanmak mümkün. Ve Gaziantep'teki o pitbull saldırısını konuşacağız bu bölümde. Zira bu tehlikeli tür köpeklerle ilgili yasal düzenlemeler var. Ancak vatandaş olarak çok da bu konuda bilinçli değiliz. Zira şikayet hakkımız olduğunu da biliyoruz. İşte bu sıcak başlığı bu bölümde avukat Çağrı Uluslu ile değerlendireceğiz. Çağrı Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi e, dünkü olay tüm Türkiye'de infial yarattı ve birçok kez bu ve benzer olayları gördük, yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Şimdi bu tarz tehlikeli tür köpeklerle ilgili düzenlemeler var. Yasa kapsamında nasıl bir düzenleme yapıldı bu tarz köpeklerle ilgili?
Ee, şimdi Hayvanları Koruma Kanunu'nda madde on dörtte hayvanlarla alakalı yasaklar belirlenmiştir.
Hı hı.
Bu yasakların da I bendinde bir takım cins köpeklerin, yani bunlar nedir? İşte Pitbull, olaya konu olan Terrier, Japan, Japanese Tosa gibi hayvanların Türkiye'ye girişi, satışı, takas etme, bu hayvanları yetiştirmek, bu hayvanları hediye edilmesi gibi e, bütün eylemler yasaklanmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Ve aynı kanun, yani Hayvanları Koruma Kanunu yine yirmi sekizinci maddesinde de bunlarla alakalı idari para cezası verilmiştir. İdari para cezasının verilmesi yanında aynı zamanda Türk Ceza Kanunu yüz yetmiş yedinci maddesinde de yine bu hayvanları, yani hayvan sahibinin, e, tehlike yaratabilecek şekilde burada herhangi bir cins gözetmeksizin ha-, e, hayvanların hayvan sahibinin tehlike yaratabilecek şekilde serbestçe bırakılması suçu da oluşturulmuştur. Burada dikkat çekmek istediğim konulardan bir tanesi şu: T C K kapsamındaki suçlarda hayvanın bir zarar vermesi söz konusu değil. Yani biz bir dışarıda gezerken bir hayvan bize tehlike oluşturabilecek şekilde korku verdiği zaman bile bu suç oluşmuştur ve suçun da karşılığı altı aydan iki yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmıştır. Aynı zamanda Türk Cez-, Türk Borçlar Kanunu altmış yedinci maddesinde de yine hayvanlarla alakalı hayvan sahibinin sorumluluğu hakkında hayvanın vermiş olduğu zarardan da, e, hayvan sahibinin sorumlu olduğu ortaya çıkacaktır. Tabi buradaki sıkıntı şu, hem Hayvanları Koruma Kanunu hem Türk Ceza Kanunu hem de Borçlar Kanunu'na baktığımız zaman cezaların maalesef çok caydırıcı olmaması bu cezaların uygulanmamasıdır. Ama normalde bakmış olduğumuzda maalesef ki maalesef yine işte bu Pitbull, Terrier ya da Japanese Tosa gibi, e, köpeklerin ülkemizde el altından satış yapıldığı bilinmektedir.
Hı hı. Şimdi bir taraftan da yeni düzenleme ile birlikte bildiğimiz gibi on dört Ocak'a kadar işlenmesi gerekiyor. O sürece dair de ayrıntıları öğrenmek isteriz. Nedir bu süreç? Bildiğiniz gibi Temmuz ayında yürürlüğe girmişti. Belirli bir zaman tanındı. Evet, bu köpekler alınıp satılamıyor ama mevcut sahiplerine ilişkin de bir takım düzenlemeler var.
Evet, bu e, kapsamda da bu yani bir an önce bu hayvanların hani e, elinden çıkarılması, devletlere ve e, devlet kurumlarına bu hayvanların vatandaşlar tarafından verilmesi gerekiyor. Bunun da yine e, verilmemesi durumunda yine bir e, idari yaptırım bulunmaktadır. Yani burada vatandaşlarımıza hani şunu da e, söyleyelim. Hani bir an önce dediğiniz gibi işte ocağa kadar bu tür hayvanları elinde bulunan vatandaşlarımız da eğer bu e, yükümlülükleri yerine getirmezse yine burada yine bir suç işlemek zorunda, e, şey o suç işlemiş olacaklar. Kendilerine burada da bir idari para cezasıyla cezalandırılması söz konusu olacaktır.
Hı hı. Şimdi e, bir diğer konuğumuz da var. E, Ersen Akbaş, köpek eğitmeni. Ersen Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydınlar, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi bu dünkü elim saldırı olayından sonra yine e, bu sokak köpekleri ve tehlikeli ırklar gündeme geldi. Yani sorun bugünden yarına çözülmeyecek gibi görünüyor. Zira Türkiye'de sokaklarda on milyon civarında başı boş köpek olduğu söyleniyor. Tehlike hayatımızın içinde, her an bu tehlikeyle karşılaşabiliriz. Olası bir saldırı durumunda nasıl hareket etmemiz gerekiyor?
Ee, öncelikle şöyle bir gerçek var. Ee, bu e, sokak köpeği e, yeni bir şey değil. Sokak köpeği bizim işte köylerimizde de e, bütün e, belki binlerce yıllık tarihimizde de hep olan bir şey.
Hı hı, evet.
Yani başıboş diye kavram var.
Hı hı.
Özgür gezen, gece e, serbest bırakılan köpekler.
Hı hı.
Ama insanlar genelde ne yapacaklarını biliyorlardı eskiden. Nasıl davranacaklarını biliyorlardı bir kültür olarak.
Hı hı.
Ama şimdilerde bir şekilde köpeklerden koptular. Son bir belki e, yüz yüz elli yıllık bir süre içerisinde. Yani şehirleşmeyle, kültür değişimiyle beraber. Yani tekrar hatırlamaları gerekiyor. Hayvanlarla nasıl yaşanırdı?
Hı hı.
Ee, bu tehlikeli ırklar diye kastettiğimiz iş yapabilen iş köpekleri diye geçer onlar e, literatürde.
Hı hı.
İşte Pitbull'a dair Rottweiler, Cane Corso, Kangal, Alman çoban köpeği. Yani teke tek de bir insandan daha güçlü olacağı kaçınılmaz olan e, köpek ırklarına biz iş köpeği diyoruz.
Hı hı.
E, onlara da e, yapılabilecek basit şeylerden bir tanesi e, yere eğilmek, köpeğin kaçması. E, sokak köpeği ise, başıboş bir köpekse ama sahipli bir köpekse ve bir e, hedef olarak görmüşse sizi, saldırıyorsa o zaman da elinizde mont ya da çanta ne varsa onu uzatmak, köpeğe vermek.
Hı hı.
O ilk etapta köpeğin bir şey yakalamak gibi bir boşlukla yapıyor. Bir oyunla karışık yapıyor bunu.
Hı hı.
Yani çocukluğundaki bir oyun ama yetişkin hale geldiğinde o bilinçsizce davrandığı için o sırada e, bir e, oyuncağı silkelemek gibi düşünüyor karşısındakine davranışı.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuç bizim için çok tehlikeli.
Hı hı.
Ama eylem köpek için aslında basit. Dolayısıyla bir montu çıkartıp ya da bir e, çantayı, bir yerde bulduğunuz bir sopayı onun ağzına tutturursanız kesin ısıracaksa o onu silkeleyerek bir ilk şokunu atlatır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bir e, hem zaman kazanmış hem de e, büyük oranda yaralanmadan konuyu kapatmış bile olabilirsiniz.
Hı hı.
E, bir de tabii ki köpeğin zıplayamayacağı, giremeyeceği araya bir engel koymaya çalışmak da iyi gelecektir. Bir bidon olabilir, artık ne varsa çevrenizde.
Hı hı.
E, ama kaçmak yapılabilecek tek yanlış olur. Hiç saldıramayacak bir köpeği bile teşvik etmiş olursunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü bir köpekten daha hızlı koşmak fantezi ancak.
Hı hı, anladım.
E, ama bu bir kültür meselesi.
Peki e, şimdi bir diğer taraftan sokak köpekleri demişken e, dünkü olayda da gördük ki daha önce de benzer birçok olay yaşanmıştı. Pitbull cins köpeklerde aslında saldırı reaksiyonu biraz daha farklı bir şekilde gelişiyor. Özellikle çenelerinin çok güçlü olduğunu biliyoruz ve saldırdığında, bir yere ısırdığında bir türlü bırakmak bilmiyor. Böyle bir durumla karşılaştığımızda nasıl hareket etmemiz lazım?
Ya orada yapılan en büyük hata dünyada da böyle. Yani Amerika'daki saldırı videolarında da e, pitbull ya da e, buna benzer obsesif köpeklerde.
Hı hı. Hı hı.
E, bu onların daha saldırgan olmasıyla alakası yok. Onlar çoğu, hatta pitbulllar e, insanlara karşı diğer köpeklerden daha az saldırgandır. Yani e, köpeklere karşı saldırganlıkları yüksektir onların ya da diğer hayvanlara.
Hı hı.
Ama e, yani eğilim olarak bu hepsi böyledir anlamında değil.
Hı hı. Evet.
Ama bu ırkta böyle bir eğilim daha yaygın.
Hı hı.
Dolayısıyla e, e, olayın haber olması ısırdığında bırakamıyor olmasıyla ilgili köpeğin.
Hı hı.
Yani konsantre olamıyor onu bıraktıracak şeylere.
Hı hı.
Çünkü o kavga etmeyi çok seviyor.
Hı hı.
Irksal eğilim. Ee, insanların da yaptığı hata köpeğe şiddet uygulayarak bıraktırmaya çalışmak. Köpeğin zaten kendinden geçtiği şey kavga.
Hı hı.
Kavga devam ediyor deyip o da olaya daha çok motive oluyor.
Hı hı.
Oysa ki birisi onu tasma takıp aferin oğlum bırak dese, yani modu artık görevi tamamladın, bitirdin dese, yani diyebilse büyük oranda bırakılıyor.
Hı hı.
Genelde de ilginç bir şekilde ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım olaya. Ama bu şekilde çok çözen var.
Hı hı.
Sadece köpeğe artık kavga bitti, yani barışıldı. E, bu artık oyun oynamaya geçebiliriz gibi bir moda geçiyor.
Hı hı.
Ya yanınızda bir oyuncak da gösterebilirsiniz. Pitbull'sa köpek, yani köpek tamamen oyun için kavga ediyorsa. Ama bir tehlike olarak görmüş ve kavga ediyorsa o sırada topu falan görmeyecektir.
Hı hı. Evet.
Orada sahibinin e, ya da başkasının bıraktırıyor olması, yani bir otoriter sesin bıraktırıyor olması lazım.
Hı hı.
Panik hali, çığlık şekilde devam etmek tabii ki olayı daha da zor hale sokar köpek açısından da.
Hı hı.
Çünkü köpek de Bir ya oyun oynamak için ya bir problem oldu. Yani hedef gördüğü, tehlike gördüğü için saldırıyor.
Evet, peki.
Sizin ona ulaşabiliyor olmanız lazım.
Peki. Şimdi Çağrı Bey, bir taraftan da hani bu başıboş sokak köpekleri meselesi önemli. Saldırıya uğradık ve bununla ilgili de çok da soru geliyor ve soruluyor. İnsanların aklında soru işareti var. Sokak köpeklerinden kim sorumlu? Bir belediye alanında, belediyenin yönettiği bir idari alanda böyle bir saldırıya uğrarsak nasıl bir yaptırım uygulayabiliriz? Hukuksal olarak yollarımızı nasıl arayabiliriz?
Ee, şimdi öncelikle şunu belirteyim. Hayvanları Koruma Kanunu'nda hani köpeklerin her yerde, ister kamu alanı olsun ister özel alan olsun, buradaki hayvanların serbestçe gezme özgürlüğü vardır. Yani biz bir hayvanı alıp ya site, habere konu olan da sitenin içerisinde veya hani özel alanda ya da resmi bir kurumda biz o hayvanı alıp ya burası benim mülkümdür, ben buraya hayvan girmesini engelliyorum, istemiyorum, o hayvanı alıp dışarı atamayız. Bu hayvanları koruma kanununda açıkça hayvanların gezebilecekleri alanlar belirlenmiştir. Burada idare, yani eğer başıboş hayvan dediğimiz hayvanlardan kastediyorsak burada idarenin bir tehlike sorumluluğu vardır. Yani e, devlet vatandaşlarının e, güvenli bir ortamda yaşama, hem, hem hayvanların hem de ins vatandaşların, kişilerin güvenli bir ortamda yaşama hakkını sağlamakla yükümlüdür. Burada belediyeye bir, belediyelere bir şikayet edebiliriz. Burada belediyelerin eğer gerekli tedbiri almaması sebebiyle bir sorumluluk oluyorsa burada belediyelerin, yani idarenin bir sorumluluğu olabilir. Ama üzerine basarak söylediğim gibi burada şöyle bir durum yok. Bahçeme köpek girdi, belediye gelsin bunu alsın. Böyle bir yaptırım yok. Burada bir tehlike, bir zarar oluştuktan sonra bir e, sorumluluk doğacaktır. Yoksa kanunda, yani hayvanları koruma kanununda açıkça hayvanların gerek resmi gerek özel alanlarda serbestçe dolaşabilme hakkı vardır.
Hı hı hı. Saldırı durumunda, bir yaralanma durumu olduğunda olay sonrasında hukuki süreç nasıl işliyor acaba?
Şimdi eğer bu bir e, sahipli bir hayvansa, e, sohbetimizin başında da bahsetmiş olduğum gibi hem Borçlar Kanunu'nda hem Türk Ceza Kanunu'nda bunun bir e, cezai ve hukuki sorumluluğu vardır. Olayımıza konu olan bu üç, e, Türk, e, daha doğrusu hayvanları koruma kanunu kapsamında belirtilen hayvanlarla alakalı yine Pitbull da bunların içerisinde yer alıyor. Bunlarda ayrıca bir suç söz konusu ve idari para cezası söz konusu. Burada bu suç şikayete bağlı değildir. Yani şikayete bağlıdır. Yani bir hayvanın bize zarar verdiğini, hatta zarar vermese bile tehlike suçudur. Yani tehlike suçu dediğimiz şu olay şudur. Olayın herhangi bir şekilde zarar olmasa dahi o tehlikeyi yaşamamız bir suç oluşturur. Mesela bunu en basit örnekte alkollü araçla kullanmak gibi. Yani alkollü araç kullanırken bir zarar vermemiş olabiliriz ama bu tehlike suçu oluşturduğu T C K kapsamında da bir suç oluşturur. Bu şekilde yani hayvan sahibinin hayvanını e, tehlike yaratabilecek şekilde serbestçe bırakması da burada herhangi bir zarar olmasa bile bir tehlike suçu oluşturur. Burada da yine Cumhuriyet Savcılığına şikayet mekanizmasını işleterek bir e, cezai soruşturmaya götürülebiliriz.
Hı hı.
Şimdi zamanımız daraldı. Son soruyu Ersen Bey'e sormak isterim. Zira bir taraftan hani evet sokaklarda başıboş köpeklerin sayısının bir hayli fazla olduğunu biliyoruz. Bunlar gruplaşıp çete halinde dolaşabiliyor. Tehlike artıyor. Kendimizi nasıl koruyabiliriz? Nasıl önlemler alabiliriz olası bir saldırıya karşı?
Ee, ben ciddi tehlike olan çok az yer biliyorum ama ciddi tehlike olan bir ortamla karşılaşıyorsanız, yani aslında siz köpekten korkuyorsanız durum ayrı.
Hı hı.
Ama eğer ki e, köpekten korkmuyorsanız ama gerçekten bir tehlike varsa köpeğiniz için veya sizin için, e, o zaman kullanabileceğiniz e, en basit yöntemlerden biri e, bir e, Dezer denen bir alet var ve köpekler için herhangi bir tehlike yaratmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece ses veriyor ve köpeklerin çok e, yakınlaştıkları zaman duyabildikleri ve rahatsız oldukları bir ses.
Hı hı.
E, özellikle de sokak köpeklerinin, yani evde yaşayan köpeklerde e, çok insanla iç içe yaşıyorsa o sese alışmış oluyorlar, rahatsız olmuyorlar. Çünkü bizim bilgisayarlarımızın, televizyonlarımızın da ara sıra yaydığı bir ses. E, dolayısıyla köpek Dezer dediğimiz aleti e, bir fener tutar gibi köpeğe tutup basıyorsunuz.
Hı hı.
Herhangi bir zarar vermiyor. Sadece çıkardığı ses e, yakındaki köpekleri, çok yakındaki köpekleri anında kaçırıyor.
Hı hı.
Ama bir yirmi otuz metre ötedeki köpekleri hiç etkilemiyor bile.
Hı hı.
Dolayısıyla e, en sadece tehlikeli durumlar için önerdiğim bir şey. Birçok postacıda, e, kargocuda falan e, görüyorum bu aleti.
Hı hı.
Onun dışında e, eğer ki biz korkuyorsak bu korkumuzu, kontrol edemediğimiz korkumuzu yönetmek için e, birkaç seans tavsiye ederim.
Hı hı.
E, ben de e, eğer sosyal medyadan ya da bir yerden ulaşır, ulaştıkça insanlara bu konuda destek vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü çok eskiden ben de köpekten çok korkuyordum. Dolayısıyla bir tehlike olmadığında da tehlike var gibi davranıyordum.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yönetilebilir bir şey.
Hı hı.
İnsanla alakalı kısım nadiren köpek de tehlikeli olabilir. Bu videoda olduğu gibi.
Evet. Hı hı.
E, biliyorsunuz çok nadir oluyor. Yani haber değeri olacak kadar az olan bir olay.
Hı hı.
E, dolayısıyla eğer öyle bir durumla karşılaşırsanız da o zaman e, işte Dezer gibi bir alet sizin için çok faydalı olacaktır.
Peki. Peki. Ee, Ersen Bey teşekkürler. Çağrı Bey teşekkürler değerli katkılarınız için.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Avukat Çağrı Uluslu, köpek eğitmeni Ersen Akbaş canlı yayında konuğumuzdu. Evet, sokak köpekleri tehlike saçıyor. Hem işin hukuki boyutunu hem de nasıl kendimizi koruyacağımızı konuştuk. Gaziantep'teki o olay sonrasında bu sıcak başlık yine Türkiye'nin gündeminde.